Herkese merhaba. Dünyamızın %70'inden fazlası suyla kaplı. Bu sayıyı iyice bir düşünün. Aslında biz insanlar etrafı içinde korkunç şeyler saklayan, derin sularla çevrili küçük bir kara parçasında yaşıyoruz. Neyse ki her gün denizin derinliklerine gitmemize gerek yok. Ancak dalgıçlar sık sık insanların tüylerini diken diken eden şeyler buluyor. Şimdi hazır olun. Çünkü bugün sizlere inanılmaz şeyler göstereceğiz. Hadi başlayalım. Canavar balık. İlk dalışımız bizi çok özel bir yere götürecek. Burası İsviçre'deki Neuchâtel Gölü. Gölün maksimum derinliği 152 metre. Göl o kadar derin ki içinde muhakkak korkutucu bir canavar gizleniyordur. Sizce de öyle değil mi? Fenerler yakılınca ilk önce taşları ve yosunları görüyoruz. Ancak bu garip silüet de neyin nesi? Bu büyük dişli ve korkutucu balık çılgın bir köpek balığı ve fener balığı kırması gibi görünüyor. Buğulanmış bir maskenin arkasından bu yaratığı gördüğünüzü bir hayal edin. Kalp krizi geçirmeden önce bunun bir heykel olduğunu fark eder miydiniz? Tabii ki yerel dalgıçlar burayı gayet iyi biliyor ve bunun bir film için kullanıldıktan sonra buraya atılmış bir heykel olduğunu düşünüyor. Heykel hareket etmediği için şanslıyız. Ancak etrafındaki balıklar da şüpheli bir şekilde donmuş durumda. Ya bu canavar her an çenesini kapatırsa? Savaş hayaletleri. Büyük ihtimalle en korkunç askeri sualtı mezarlarından biri Mikronezya'daki Chuuk Lagoon'da bulunuyordur. Burada farklı farklı uçakların kalıntılarıyla birlikte 50 gemi gömülü. Bunların her biri 2. Dünya Savaşı'ndaki korkunç savaşlardan sonra buraya düştü. Lagun eskiden Japon askerlerinin deniz üssü olarak kullanılıyordu ve 17 Şubat 1944'te Amerika Birleşik Devletleri yıkıcı bir hamle yaptı. Hava ve deniz saldırıları 2 gün boyunca devam etti. Bu savaşlarda binlerce insan öldü. 13 savaş gemisi ve 32 ticaret gemisi yok oldu ve 270 uçak düşürüldü. Bu yüzden burasının çok da iyi bir enerjisi olduğunu söyleyemeyiz. Rusya'daki uzaylı. Bu arada daha önce hiç dalış yapmayı denemediyseniz elinizi kaldırın. Şimdi de sonunda bu eğlenceli sporu denemeye karar verdiğinizi hayal edin. Biraz gerginsiniz ve çamurlu suda yönünüzü bulmak biraz zor. Ve bir anda devasa bir zinomorf fark ediyorsunuz. Büyük olasılıkla birkaç kulaç atıp hızla yüzeceksiniz ve tabii ki sonrasında bir kurtarma ekibine ihtiyaç duyacaksınız. Ancak Rus şehri Inappa'daki dalgıçlar Karadeniz'in 3 metre derinliğine bu uzaylının bir kopyasını yapmanın turistleri eğlendirmek için harika bir yol olacağına karar verdi. Dalgıçlar bu örneği binlerce detay kullanarak kendileri yaptı ve bir vinç yardımıyla denize yerleştirdi. Dalgıçlara göre bu uzaylı canavar heykeli turistlerin bu geziyi ömürlerinin sonuna kadar hatırlamasına yardımcı olacak. Buna kesinlikle katılıyoruz. Su altındaki haçlar.
Sakin bir tatil yapmak için en harika yerin Kanarya Adaları olduğunu mu düşünüyorsunuz? Pekala, hiçbir seyahat şirketinin size söylemeye cesaret edemeyeceği bir şey söyleyeceğiz. Saçlarınızın beyazlamasını istemiyorsanız La Palma'da dalış yapmayın. Çünkü 20 metre derinlikte karşılaşacağınız şey tam olarak bu. Yosunla kaplanmış 40 ürkütücü haç. Bu enstalasyonun hikayesi tam korku filmlerine yakışır cinsten. 1570 yılında Portekiz misyoner Inacio de Azevedo 39 kişiyle birlikte La Palma kıyısına doğru yelken açmıştı. Ancak hiçbir zaman kıyıya ulaşamadılar. Çünkü gemi korsanlar tarafından istila edildi. Kaptanları ise mürettebata çok kötü davranıyordu. Hatta kaptan insanları denize attı ve yavaşça batmalarını izledi. 2000 yılında kurbanları anmak içinse bu yapılar yapıldı. Burada hayalet olsa şaşırmayız. Göldeki iskeletler. Büyük ihtimalle dünyadaki en büyük sayıda ürkütücü sualtı nesnesi barındıran yeri bulduk. Burası Arizona'daki Milt Gölü. Buradaki görüş netliği neredeyse 3-4 metre. Yani rehberiniz sizi burası hakkında uyarmayı unutursa ölümüne korkacağınıza eminiz. Burada yüzdüğünüzü ve bir anda şunu gördüğünüzü bir hayal edin. Kafeste bir iskelet ve onun iki gardiyanı. Üstelik bir tanesinin elinde silah bile var. Büyük ihtimalle son hızla kıyıya doğru yüzer ve polisi arardınız. Ancak polisler size gülecektir. Çünkü yetkililer iskeletlerin sahte olduğunu uzun zamandır biliyor. Dalgıçlar bu heykelleri eğlenmek için buraya yerleştirdi. 3 iskeletin dışında aynı zamanda yüzen eller, gölün zemininden çıkan eller bile görebilirsiniz. Burası hassas kalpler için uygun bir yer değil, değil mi? Su altındaki Slenderman. Sizin için ciddi bir sorumuz var. Son zamanlarda Slenderman'le ilgili çok az haber yapıldığının farkında mısınız? 2018 yılında korku filmi Slenderman yayınlandı ve artık herkes bu yaratığı unutmuş gibi davranıyor. Ancak yaratık Tayland'ın adası Koh Tao'nun açıklarında, Tayland körfezinde suların altında saklanıyor gibi görünüyor. En azından dalgıçlar bu karaktere biraz aşina. Körfezin tabanında efsanevi düşman gibi görünen bir heykel bulunuyor. Bu enstalasyon 2016 yılında sanatçı Valérie Gutard tarafından yapıldı. Valeri'ye göre bronz figür bize doğanın kırılganlığını anımsatacaktı. Ancak ya birilerine internette paylaşılan korkutucu hikayeleri hatırlatıp sinirlerini bozarsa? Kayıp yerleşke. Bir ıstakoz antik nesneleri etrafa saçtı ve bilim insanlarının su altındaki gizemli medeniyeti bulmasına yardımcı oldu. Hayır, bu yeni bir bilim kurgu filminin başlangıcı değil. Aksine İngiltere'de meydana gelen gerçek bir olay. Araştırmacılar, Wight Adası'nın açıklarında şans eseri bir ıstakozun işlenmiş çakmak taşlarını kendi oyundan dışarı attığını fark etti. Bu yüzden de bölgeyi biraz araştırmaya karar verdiler. Sonuç olarak hemen altlarında 8000 yıllık mezolitik bir yerleşim yeri keşfettiler. Bu Mısır piramitlerinden birkaç kat daha eski. Daha da şaşırtıcı olan şey ise arkeologların güzel işlenmiş bir ahşap, inşaat kirişleri ve belki de dünyadaki ilk geminin izlerini bulmuş olmasıydı. Meğer atalarımız düşündüğümüzden daha gelişmiş özelliklere sahipmiş. Kim bilir, belki de uçan fincan tabakları da vardı.
Anıt Resifi. Florida'daki Neptün yapay resifi ilk bakışta hiç de korkutucu görünmüyor. Aksine burası dünyadaki en güzel dalış alanlarından biri. Bu mükemmel sanat eserine bir bakın. O kadar güzel görünüyorlar ki Atlantis'in parçaları bile olabilirler, değil mi? Ancak burada ufak bir detay var. Bu sanat eserleri çimento ve insan küllerinden yapıldı. Bu doğru. Neptün bir anıt resifi. Ölüler yakıldıktan sonra küller inşaat malzemesiyle karıştırılıyor ve sonsuza dek sualtı dünyasının bir parçası oluyor. Bu düşünce birçok insana cezbedici geliyor. Bu arada yapı, burada yakınları yatan insanların dışında da bütün ziyaretçilere açık. Dünyanın dört bir yanından birçok dalgıç Neptün'e geliyor. Düşünsenize, hepsi büyük bir mezarlığın etrafında yüzüyor. Hiç korkmuyorlar mı? Diğer yandan da burası büyüleyici görünüyor. Peki ya siz burada yüzmek ister miydiniz? Göldeki cinler. Devasa ahtapotları, Cthulhu'yu ve megalodonları unutun. Okyanusun derinliklerindeki basit nesneler hepsinden daha ürkütücü görünüyor. Bize inanmıyor musunuz? O zaman bir grup dalgıcın İskoçya Körfezi'nin 30 metre derinliğinde ne bulduğuna bir bakın. Bahçe cinleri. Bunlardan yalnızca bir iki tane bulunmuş olsaydı buna tesadüf diyebilirdik. Ama bu bahçe cini koleksiyonu nereden çıktı? Bu figürlerin çoğu yıllardır su altındaydı. Ancak bir tanesi oldukça yeni görünüyordu. Belli ki sahibi bunu yakın bir zamanda suya atmıştı. Bu arada buradan çok uzakta olmayan Loch Ness Gölü'nde ünlü bir canavar yaşıyor. Belki ara ara da buraya dinlenmeye geliyordur. Batmış şehir. Bir sonraki durağımız Çin. Geceleri boş sokaklarda yalnız başınıza yürümekten rahatsız oluyorsanız, Etshankili'ndeki yapay göle yapılan dalışlar sizi daha çok korkutacaktır. 40 metre derinlikte 1400 yıllık devasa bir şehir bulunuyor. Tabii ki burası ünlü Atlantis olmasa da buranın insanda yarattığı etki oldukça dikkat çekici. Kendinizi bu antik tapınaklar, rölyefli duvarlar ve taş yolların arasında bir hayal edin. Ve tabii bu sırada etrafınızda bir tane bile yaşayan ruh olmadığını. 20. yüzyılın ortalarına kadar Aslan Şehri de olarak bilinen Shicheng yüzeyde bulunuyordu. Ancak 1959 yılında yetkililer yeni enerji santrali inşaatı için burayı suyun altına göndermeye karar verdiler. Şaşırtıcı bir şekilde bunca yıldan sonra ahşap yapılar hala ayakta duruyor. Belki burada zaman durmuştur. Sualtı füze silosu. Tüm filmlerde ve video oyunlarında terk edilmiş nükleer depolar hemen hemen aynı görünür ve çok korkutucudur. Duvarlardaki korkunç siyah ve sarı işaretler, devasa kapılar ve sonsuz sessizlik. Şimdi tüm bunları gerçek hayatta ve suyun 33,5 metre derinliğinde hayal edin. Ekstrem dalışların hayranıysanız Washington'daki bu yeri ziyaret edebilirsiniz. Burası bölüm bölüm suya gömülmüş büyük bir füze silosu. Buranın madenleri nükleer füzeler fırlatmak için tasarlandı. Ancak şu anda geride hiç füze kalmadı. Yine de kırmızı düğmeye basmamalısınız. Tesis yüzeydeki büyük patlamalara direnebilecek şekilde yapılmıştı. Bu yüzden içindeki her şey bize korkunç nükleer tehlikeyi anımsatıyor. Belki burada yüzmek evde tek başınızayken karanlıkta Stalker oynamaktan daha korkutucudur.
İnsan girdabı. Son olarak Atlantik Okyanusu'na gidelim. Buranın özellikle dalgıçlar için sıkıntılı bir yer olduğunu fark etmiş miydiniz? Birkaç yıl önce İspanyol adası Lanzarote'nin açıklarında Avrupa'nın ilk sualtı müzesi El Museo Atlantico açıldı. Buradaki koleksiyon 300'den fazla heykel içeriyor. Ancak bunların arasında balık ve deniz anası görmeyi bekleyenleri üzecek bir haberimiz var. Buradaki yapı direkt olarak dalgıçların mental gücünü test ediyor. Bu 200 adet gerçek boyutlu insan figürlerinden oluşan insan girdabı. Sanatçı Jason deCaires Taylor bunun suyla olan ilişkimizi simgelediğini söylüyor. Ancak siz de bu yapının zavallı ziyaretçileri korkutacağını düşünmüyor musunuz?